Evet, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu görüyorsunuz ekranlarda. İşte bu 14 Mayıs seçimleri için o da sabahın erken saatlerinde Gazi Osman Paşa Dobruca Ortaokulu'na geldi ve oyunu o da bizler gibi kullandı. Oy sonrası gazetecilerin sorularını yanıtladı Soylu ve seçim güvenliği için 601 bin güvenlik görevlimiz görevinin başındadır dedi.
Şükür oy kullanma işlemleri bütün Türkiye'mizde sorunsuz bir şekilde başlamıştır. Biz de bu seçimler için Yüksek Seçim Kurulu'yla da birlikte özellikle hem 8 ayrı bölgede bir ayrım yaptık ve bunların her birinde toplantılar ve koordinasyonlar yaptık.
Türkiye'nin kaderini değiştirecek seçime ilgi yoğundu. Tüm Türkiye sandık başına koştu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da oyunu Gazi Osman Paşa Dobruca Ortaokulu'nda kullandı.
Sayın Bakanım.
Sabah saatlerinde okula gelen Soylu görevlilerle selamlaştıktan sonra 1003 nolu sandıkta oyunu kullandı.
Sayın Bakanım.
Soylu oyunu kullanmasının ardından gazetecilere seçim güvenliğine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bugün 601 bin güvenlik görevlimiz, polisimiz, jandarmamız, sahil güvenliğimiz ve güvenlik korucumuz toplam 601 bin güvenlik görevlimiz şu anda görevlerinin başındadır. Seçimin sonuna kadar. 601 bin güvenlik görevlimizin yanı sıra 79 helikopterimiz, 8 uçağımız da olaylar için ve görev için görevinin başındadır.
Soylu okullarda tüm tertibatların günler öncesinden alındığını anlattı.
Okulların jeneratör, kamera, ışıklandırma, bütün tertibatı içinde günler öncesinden gerekli tüm tedbirler alınmış ve 13 Mart'ta yayınlanan seçim güvenliği genelgesindeki bütün maddelerimiz tek tek hem valilerimiz, hem kaymakamlarımız, hem ilçe emniyet müdürlerimiz, jandarma komutanlarımız seçim kurullarıyla koordineli olarak bir şekilde tamamlanmıştır.
Soylu deprem bölgesindeki oy kullanma işlemlerinin de sorunsuz ilerlediğini belirtti.
Deprem bölgesiyle ilgili de şu anda oy kullanmada herhangi bir sorun söz konusu değildir. Orada 1158 alanda oyun kullanabileceği seçim konteynerları kurulmuştur. Ve sabah itibariyle de bu seçim konteynerlarındaki sandıklarda oy verme işlemi sorunsuz bir şekilde başlamıştır ve devam etmektedir. Milletimize, ülkemize, geleceğimize hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.